Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün Paris'teyiz. Paris'te bugün ne yapacağız? Lamborghini ile şöyle kısa bir tur atacağız. Bunu video çekerken söyleyemeyeceğim için, yani o adrenalinde sizle konuşabileceğimi hiç zannetmiyorum. Bu yüzden size bu videoda biraz playback yapacağım. Yani bilgileri ben şöyle kısaca özetleyeyim. Burada Concorde Meydanı'na geliyorsunuz. Arkada da gördüğünüz üzere kırmızı olan Ferrari. Ferrari ya da Lamborghini, istediğiniz bir arabayı seçiyorsunuz. 89 euro veriyorsunuz. Sizi anlaştığınız süreye göre pazarlık edebilirsiniz. Anlaştığınız süreye göre geliyorlar. Sizle beraber bir tur atıyorlar. Tabii bunun için bir sözleşmeleri var. Şu an ben arabanın içinde onun sözleşmesini imzalıyorum. Bu sözleşmeyi imzaladıktan sonra ben 20-25 dakika civarı sürmüştüm. Böyle gidip kısaca bir tur atabiliyorsunuz. Sizi video çekiyorlar zaten. Yandaki adama telefonunuzu verebiliyorsunuz. Siz de yani bu güzel bir anı kalıyor. Ben Lamborghini'yi daha çok sevdiğim için hem de turuncu olduğu için bunu seçtim. Yani Ferrari'yi biraz açıkçası sevmiyorum. Yani arkadaki şu an burada bulunan Ferrari'yi çok sevmiyorum. Ona göre istediğiniz arabayı bu Paris'in değişik yerlerinde zaten mevcut bu sistem. İstediğiniz yerde gidip sürebilirsiniz. Parasını veriyorsunuz, sözleşmeyi yapıyorsunuz, eğleniyorsunuz. Güzel bir aktivite.
Salak. Ne? Ha, yapma o kadar.
Videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. Bildiğiniz üzere Instagram hesabı da açtık. Buradan beni takip de edebilirsiniz. Sizle beraber sanayide vesaire burada gezdiğim çoğu anıyı paylaşmak istiyorum. İnşallah videoyu beğenirsiniz. Dediğim gibi arabayı sürerken pek konuşamayacağım. O yüzden peşin peşin söyleyeceklerimi söyledim. İyi seyirler.
Comme ça, pour voir le départ.
Yerler çok kaygan olduğu için bu kadar yüklenmeye gelmiyor. Yolu tutmuyor tabii ki araç. Evet, trafik de var. İstediğimiz hareketleri çok yapamıyoruz.
Oh, yeah.
Şuradan bir kapatırsak soldan.
And slowly here, slowly to 50, slow, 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 slow. Super. Go, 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 go. And slowly here. Slow.
Left or right?
Left.
Left.
Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayınız. Abone olmayanlar varsa abone olmayı da unutmasınlar. Instagram hesabımız emrekenar06.